Hoş geldin. Bugün seni Avrupa'nın taş sokaklarına, gotik katedrallerin gölgesine, kralların ve papaların güç mücadelesine götüreceğim. Bir çağın inancını değil, inancın çağları nasıl şekillendirdiğini konuşacağız. Orta Çağ'da din sadece bir inanç değildi. İmparatorlukları ayakta tutan, savaşları başlatan, halkları yönlendiren bir güçtü. Ve bu güç yüzyıllar boyunca hem birleştirdi hem de böldü. İsa'nın ölümünden sonraki ilk yüzyıllarda Hristiyanlık, zulüm gören bir azınlıktı. Ancak dördüncü yüzyıla gelindiğinde Roma İmparatoru Konstantin'in Hristiyanlığı resmen kabul etmesiyle kader tamamen değişti. Bir zamanlar gizli yeraltı kiliselerinde ibadet eden inananlar artık imparatorluk saraylarının içinde yer bulmuştu. Ama bu yükseliş yeni bir soruyu da beraberinde getirdi. İnanç saf mı kalmalıydı yoksa iktidarla birlikte mi yürümeliydi? Zamanla Roma ikiye bölündü. Doğu Roma ve Batı Roma. Ve bu ayrılık sadece coğrafi değil, dinsel bir yarılmaydı da. bin elli dört yılına gelindiğinde Hristiyanlık resmen ikiye ayrıldı. Katolik ve Ortodoks kiliseleri. Katolik dünya Roma'daki papalığın otoritesine boyun eğerken, doğudaki Bizans İmparatorluğu kendi ruhani merkezini Konstantinopolis'te, yani bugünkü İstanbul'da kurdu. Bu ayrılık, yüzyıllarca sürecek dini ve siyasi rekabetin başlangıcıydı. Orta Çağ Avrupa'sında kilise sadece ruhani bir kurum değildi, kraldan güçlüydü. Papa'nın sözü, Tanrı'nın sesi gibi kabul edilirdi. İnsanların günah çıkarması bile bir sistemin parçasıydı. Cennet bazen parayla satın alınabiliyordu. Endüljans adı verilen bu uygulama, kilisenin yozlaşmasının sembolü haline geldi. Zenginler günahlarının affı için para verirken, fakirler dua etmekle yetiniyordu. Din artık adaletin değil, gücün aracına dönüşmüştü. Ama her çağda olduğu gibi bu düzene karşı çıkan bir ses yükseldi. O ses on altıncı yüzyılın başlarında Almanya'da yankılandı. Bir keşiş olan Martin Luther, kilisenin otoritesine baş kaldırdı. bin beş yüz on yedi yılının bir Ekim sabahı Wittenberg kasabasındaki kilisenin kapısına doksan beş tezini astı. Bu tezlerde kilisenin insanları korku ve parayla yönetmesine karşı çıktı. Gerçek inancın kilisede değil, doğrudan Tanrı ile insan arasındaki bağda olduğunu söyledi. Bu olay sadece bir protesto değil, bir devrimdi. Çünkü Luther, İncil her insanın anlayabileceği bir dilde olmalı diyordu. Bu yüzden Latince olan kutsal metinleri Almanca'ya çevirdi ve insanlar ilk kez Tanrı'nın sözünü doğrudan okuyabildi. Luther'in eylemi kısa sürede bütün Avrupa'ya yayıldı. Bu hareket Protestanlık adını aldı.
Katolik Kilisesi'nin otoritesi sarsıldı, yeni mezhepler doğdu. Ancak bu sadece dini bir değişim değildi. Siyasi dengeler de alt üst oldu. Krallar, prensler, şehir devletleri hepsi yeni bir konum almak zorunda kaldı. Çünkü artık Tanrı'nın temsilcisi tek bir kişi değildi. Reform hareketiyle birlikte Avrupa'da düşünce özgürlüğünün temelleri atıldı. İnsanlar kendi vicdanlarını rehber almaya başladı. Bu aynı zamanda bilimin, sanatın ve felsefenin de önünü açtı. Fakat bu dönüşüm sancısız olmadı. Katoliklerle Protestanlar arasında yüzyıllarca süren savaşlar yaşandı. Haçlı seferlerinden reform savaşlarına uzanan süreç, Avrupa'nın hafızasında derin izler bıraktı. Din bir kez daha hem birleştiren hem de bölen güç haline geldi. Ama bu kez insanlar bir şeyi fark etmişti. İnanç korkuyla değil, özgürlükle yaşanmalıydı. Reform hareketiyle birlikte kilisenin mutlak otoritesi zayıfladı. Yerine bireyin Tanrı'yla doğrudan ilişkisi fikri geldi. Bu sadece dini değil, politik düşünceyi de değiştirdi. Modern Avrupa'nın, hatta modern dünyanın doğuşu işte burada başladı. Bugün bile dinin siyasette, toplumda, kimlikte oynadığı rolü anlamak için Luther'in o doksan beş tezini asarken yaşadığı cesareti hatırlamak yeterlidir. Çünkü o gün sadece bir kapıya çivi çakılmadı. Bir çağın duvarları çatladı. Din her dönemde sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir güç, bir otorite, bir kimliktir. Ve bu güç kimi zaman insanı özgürleştirir, kimi zaman zincire vurur. Belki de mesele şu: İnanç mı devleti şekillendirir yoksa devlet mi inancı? Cevap her çağda yeniden yazılıyor. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bu hikayeler geçmişi anlamak kadar bugünü sorgulamak içindir. Çünkü tarih sadece olanı anlatmaz, aynı hataları bir daha yapmamak için bize rehberlik eder. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle.